Şöyle bir düşünün. Bir sabah uyanıyorsunuz ve yatağınızda dev bir böceğe dönüşmüşsünüz. Kulağa ne kadar korkunç geliyor, değil mi? İşte bu Franz Kafka'nın Dönüşüm adlı eserinin rahatsız edici başlangıcı. Peki bu absürt hikaye bize modern hayat, iş ve aile hakkında aslında ne anlatıyor? Gelin hep birlikte Gregor Samsa'nın dünyasına dalalım. İşte bu cümle edebiyat tarihinin belki de en unutulmaz, en sarsıcı açılışlarından biri. Kafka daha ilk cümleden bizi alıp alıştığımız her şeyin dışına, absürt bir kabusun tam ortasına bırakıyor. Hiçbir açıklama yok, hiçbir sebep yok, sadece yeni ve korkunç bir gerçek var. Ve hikaye bizi anında alıp Gregor'un zihninin içine yerleştiriyor. Onun şokunu, onun kafa karışıklığını ve bu akıl almaz yeni durumu anlamlandırma çabasını ilk ağızdan dinliyoruz. Anında onunla birlikte çaresiz kalıyoruz. İlk olarak Gregor'un bu şok edici uyanışına bir bakalım. Kafka bu dönüşümü o kadar acımasız detaylarla anlatıyor ki, sırtı artık zırh gibi sertleşmiş, karnı kahverengi bir kubbeye dönmüş ve o sayısız, acınasız derecede cılız bacağı havada çaresizce çırpınıyor. İşin en tuhaf, en absürt kısmı da tam olarak burada başlıyor. Gregor'un aklındaki ilk şey, ben neden dev bir böceğim değil, aman tanrım beşteki treni kaçırıyorum, işe geç kalacağım olması. Bu durum, onun hayatındaki önceliklerin ne kadar çarpık olduğunu daha ilk andan itibaren yüzümüze bir tokat gibi çarpıyor. Gregor'un bu garip tepkisi aslında bize çok önemli bir şeyi gösteriyor. Kendisi o böcek kabuğuna girmeden çok önce bile işinin içinde adeta bir tutsaktı. Bir pazarlamacı olarak kimliğiyle o kadar bütünleşmişti ki varoluşu sadece işini yapmaktan ve ailesinin borçlarını ödemekten ibaret hale gelmişti. Aslında Gregor bu dönüşümden çok önce de bir kabuğun içindeydi düşünsenize. Sürekli seyahat etmenin getirdiği o bitmek bilmeyen stres, baskıcı bir patron, anlamsız ve yüzeysel ilişkiler. Bütün bunlar onu çoktan insanlığından uzaklaştırmış, görünmez bir kabuğun içine hapsetmişti zaten. Gregor'un bu içsel esareti fiziksel dönüşümünden sonra artık dışsal bir yüke dönüştü. Ve hikayenin en trajik yönlerinden biri de tam burada başlıyor. Ailenin tepkisi. O ilk baştaki endişe ve şok nasıl oldu da zamanla yerini tiksintiye, öfkeye ve en sonunda da zalim bir kayıtsızlığa bıraktı. Gregor artık para getiremeyince evdeki bütün dengeler, bütün dinamikler tepetaklak oldu. Roller tamamen değişti. Eskiden emekli ve zayıf bir figür olan baba birden evin otoriter reisi kesildi. Anne ve kız kardeş çalışmak zorunda kaldı. Ve ailenin geçimini tek başına sağlayan Gregor, o artık sadece bir yüktü. Bu değişimin en çarpıcı sembolü neydi biliyor musunuz? Babanın giymeye başladığı o banka memuru üniforması. Bir zamanlar yorgun ve bitkin olan o adam şimdi o üniformanın içinde dimdik duruyor ve Gregor'u acımasızca odasına geri itiyordu. Bu üniforma eski düzenin öldüğünün ve yerine çok daha zalim bir yenisinin geldiğinin ilanıydı adeta.
İşte bu noktadan sonra Gregor'un sadece bedeni değil, ruhu da yavaş yavaş çürümeye başlıyor. İnsanlarla olan son bağları da bir bir koptukça kendini korkunç bir yalnızlığın ve ihmalin içinde buluyor. Bu insanlıktan çıkış süreci o kadar sistematik, o kadar acımasız ki, başta kız kardeşinin gösterdiği o cılız ilgi bile zamanla kayboluyor, sonra eşyaları, yani geçmişinin somut kanıtları odadan atılıyor, odası bir çöplüğe dönüyor ve varlığı tamamen ama tamamen görmezden geliniyor. Atılan her adım onun kimliğinden bir parça daha koparıyor. Ama tüm bu süreçte içindeki insanlığın son kırıntısına tutunduğu bir an var ki gerçekten çok can alıcı. Annesi ve kız kardeşi odasındaki eşyaları, yani onun insani geçmişinin son kalıntılarını boşaltmaya çalıştığında Gregor o resmi kurtarmak için duvarın üzerine atlıyor. Bu hareket onun içindeki insanlığın son çırpınışı. Ama ailesi bunu sadece bir canavarın saldırısı olarak görüyor. Fiziksel şiddet ise babasının ona elma fırlatmasıyla zirveye çıkıyor. Sırtına saplanan ve orada yavaş yavaş çürüyen o elma, ailenin sevgisinin nasıl korkunç bir nefrete dönüştüğünün ve Gregor'un nasıl ölüme terk ettiklerinin en acı sembolü haline geliyor. Ve şimdi hikayenin belki de en yürek parçalayan anına geliyoruz. Gregor'un son bir umutla ailesine ulaşma çabasına ve bu çabanın nasıl mutlak bir ihanetle son bulduğuna tanık olacağız. Kız kardeşi Grete keman çalmaya başladığında Gregor müziğin büyüsüne kapılıp odasından çıkıyor. O anda bir böceğin bedenine hapsolmuş olmasına rağmen ruhunun ne kadar insani olduğunu hissediyor. Müzik onu derinden etkiliyor. Bu onun içindeki umudun son pırıltısı. Fakat işte tam o insani anın zirvesindeyken en büyük darbe geliyor. Hem de hiç beklemediği yerden. Onu bir zamanlar en çok anlayan, ona bakan kız kardeşi Grete, ailesine dönüp bu yaratıktan kurtulmalıyız diyor. İşte bu, Gregor için duygusal olarak sonun başlangıcıdır. Gregor'un son saatleri aslında trajik bir kabulleniş hikayesi. Ailesi için artık sadece bir yük olduğunu anlıyor ve onlara olan sevgisiyle onlara daha fazla zahmet vermemek için sessizce kendini ölüme bırakıyor. Son eylemi bile ironik bir şekilde ailesini rahatlatmaya yönelik. Öykünün belki de en tüyler ürpertici kısmı budur. Aile, Gregor'un ölüm haberini aldığında yas tutmak yerine muazzam bir rahatlama hissediyor. O günü kendilerine tatil ilan ediyorlar, kırlara gezmeye gidiyorlar ve ondan, yani o yükten kurtuldukları için parlak gelecekleri hakkında planlar yapıyorlar. Peki, üzerinden yüz yıldan fazla geçmiş olmasına rağmen bu kasvetli hikaye neden hala bizimle konuşuyor? Neden hala bu kadar canımızı yakıyor? Kafka'nın bize bıraktığı asıl miras neydi? Bu hikaye dilimize yepyeni bir kelime kazandırdı. Kafkaesk. Bu terim tam da Gregor'un yaşadığı şeyi anlatır. Anlamsız, kontrolden çıkmış, kabus gibi bir durumun içinde devasa ve kişisel olmayan güçler karşısında hissedilen o mutlak çaresizlik.
Kendi ailesinin kayıtsızlığı bile onun için aşılmaz, bürokratik bir duvar gibiydi. Yayıncısının da dediği gibi Kafka okumak öyle sıradan bir şey değil, gerçekten de bir tutkudur. Çünkü onun eserleri ruhunuza işler, sizi rahatsız eder, sizi sorgulatır ve okuduktan sonra bir daha asla aklınızdan çıkmaz. Ve bu analizimizi öykünün aynasını kendimize, yani modern hayata çeviren o can alıcı soruyla bitirelim. Hayatlarımızı tamamen rollerimiz, işlerimiz ve sorumluluklarımız üzerine kurduğumuzda Gregor gibi biz de içimizdeki insanı yavaş yavaş kaybediyor olabilir miyiz? İşte bu üzerine uzun uzun düşünmeye değer.